Merhabalar, Lezzet Tarifi kanalıma hoş geldiniz. Bugün yöresel bir tarif hazırlayacağım. Çorum Osmancık ırgat böreği veya çevirme böreği yapacağız. Yapımı çok kolay ama lezzetli bir böreğin yap- yapımına başlayalım. Burada dört su bardağı unum var. dört su bardağı unumu kabıma alıyorum. Ortasını hafifçe açıyorum. İçerisine bir çay kaşığı şeker ve e, instant maya var. Katıyorum. Ve etrafına da yine bir çay kaşığı tuzum var. Tuzumu katıyorum. İçerisine suyum var. Bir buçuk su bardağı su ılık. Şimdi içerisine katıyorum. Kontrollü bir şekilde bunu yoğuruyorum. Hamurumuzu bu şekilde yoğurduk. Yumuşak, ele yapışmayan bir hamur elde ettik. Şunu tahtamın üzerine alıyorum. Burada da birazcık daha yoğuruyorum. Ve şimdi ben bunları bezelere ayıracağım. sekiz eş bezeye ayıracağım. Şimdi bunları yuvarlıyorum. Bu şekilde. Hepsini bitirdikten sonra bu şekilde bir on dakika örtü altında bekleteceğim. Ben de bu arada ıspanağımı ve soğanımı ince ince doğrayacağım. Şimdi ıspanakların içine yumurta katacağım. Bunun için iki tane yumurtamı kırdım. İçerisine çay kaşığının ucuyla tuz kattım. Şöyle bir çırpıyorum. Ve bunu kızdırmış olduğum tavam var. İçerisine bir iki yemek kaşığı kadar sıvı yağ kattım. Ve yumurtamı şimdi bunun içerisine boşaltıyorum. Ispanaklarımı önceden yıkadım. Güzelce süzdürdüm. Hiç su kalmadı. Ve ince ince kıydım. Ve içerisine bir tane küçük boy bir soğanım vardı. Soğanımı katıyorum. Bir çay kaşığı toz biberimi, bir çay kaşığı karabiberimi ilave ediyorum. Ve kavurmuş olduğumuz yumurtaları küçük küçük şöyle parçaladım. İlk sıcaklığı çıktıktan sonra ıspanağımızın üzerine katıyorum ve ıspanaklar yumurtaların sıcaklığıyla birazcık yumuşayacaklar ve karıştırıyorum.
İç harcımız bu şekilde hazır olmuş olacak. İçerisine de bir miktar kaşar peynirim vardı. Kaşar peynirini de ilave ediyorum ve karıştırmaya devam ediyorum. İç malzemesi de hazırladıktan sonra şimdi bezelerimizi açmaya başlıyorum. Önce altına bir miktar un serpiyorum. Üzerine de un serpiyorum ve tavamızın büyüklüğüne göre ben şimdi bunu açacağım. Yufkalarımızı bu şekilde hazırladım. Bana bunların beş tanesi yetecek, beş katlı olacak. Şimdi pişirme aşamasına geçeceğim. Tavama bir miktar yağ alıp onu önce ısıtacağım. Tavamıza bir yemek kaşığı kadar sıvı yağ kattım ve ısıttım. Şimdi hazırlamış olduğumuz yufkaların bir tanesini buraya koyuyorum ve kızarıncaya kadar bunu ben çevire çevire pişireceğim. Altı kızardıktan sonra üzerine bir yemek kaşığı kadar yine bir sıvı yağ katıyorum ve her tarafına gelecek şekilde fırça yardımına sürüyorum bu şekilde ve bunu ters çeviriyorum şimdi. Şimdi üzerine altı kızarıncaya kadar iç harcımız vardı ıspanaklı. Bundan bol miktarda koyuyorum. Her tarafına gelecek şekilde yayıyorum. Üzerine çiğ olan yufkamızdan koyuyorum. Kenarlarından şöyle bastırıyorum ki iç harcımız dışarı çıkmasın. Ve şimdi ben bunu alt üst olacak şekilde çeviriyorum. Ve bunu da altı pişecek şekilde böyle çeviriyorum. Yine üzerine içimizden, ıspanaklı içimizden koyuyorum. Üzerine tekrar yufka koyacağım. Altı pişince. Üzerine tekrar çiğ yufkamızı koyuyorum. Ve yine elimle şöyle kenarlarından bastırıyorum ki içimiz dışarıya kaçmasın. Ve üzerine yine bir iki yemek kaşığı sıvı yağımızdan döküyorum. Fırçayla buna her tarafına gelecek şekilde yayıyorum. Ve tekrar bunu ters çevireceğim. Altı pişecek. Ve bunu yine bu şekilde çeviriyorum. Aynı şekilde diğer kalan yufkalarımı da devam edip pişireceğim. Ee, yine ıspanaklarımızı koyduk ve çiğ olan yufkamızı üzerine kapatıyorum. İçerisine, üzerine tekrar sıvı yağ gezdiriyorum.
bir iki yemek kaşığı kadar fırçayla her tarafına gelecek şekilde yayıyorum. Ve şimdi ben bunu tekrar ters çevireceğim. Öbür tarafı da pişecek. Evet, çok güzel oluyorlar. Irgat böreğimiz hazırdır. İstediğiniz şekilde bunu dilimlere ayırabilirsiniz. Ben şimdi dilimlere ayıracağım. Daha sıcak sıcak. Irgat böreğimizin katları da bu şekilde. Hepsi sayılıyor. Tavada yapabileceğiniz çok güzel böreklerden bir tanesi. Ben ıspanaklı yaptım. İster peynirli yapabilirsiniz, ister patlıcanlı yapabilirsiniz. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın, beğenmeyi, bildirim zillerini açmayı unutmayın lütfen. Yeni ve farklı videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın.